Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası 14 köyümüzde ejderli, ejder binicili, klonlu saldırılar yapacağız. Hemen ordumu şöyle sizlere takdim edeyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz 4 tane ejder binicisi, 10 tane ejderha aldım. Ama 4 tane de klon büyüsü aldım arkadaşlar. Klon büyüsünü hepimizin bildiği üzere böyle üçgen şeklinde atmaktansa arkadaşlar köprü görevi gördürüp, yani köyün diğer ucuna kadar yürütmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu saldırıyı hiç denemedim. İlk defa sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Umarım işe yarar. Eğer ki planladığım şekilde giderlerse eminim ki köyü parçalayacaklar. Onu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım birkaç saldırı yapacağım. Ne kadar güçlü bir ordu izleyelim efendim. Köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir köy buldum. Şu an pek de köprü görevi yapamayacağım gibi görünüyor ama sıkıntı yok, halledebiliriz. Yani belediye binasının oradan kartal topunun şuradaki X yerine kadar uzatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar uzatabileceğim. Bu arada canlarım, videoya geçmeden de lütfen like atıp abone olup bir de güzel bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aşırı emek veriyoruz biz bu videolara. Evet, şuradan hemen bir tane ejder, bir tane de şuradan ejder atıyorum. Allah! Ardı ardına o kadar balonu da bulmazsın be kardeşim. Diğer ejderleri hemen şöyle koruyucumda havaya alıp bekletiyorum arkadaşlar. O püskürtücü bir kere daha vursun. Vuracaksın mı püskürtücü? Vur anam vur. Vur, hiç problem değil. Şimdi dondurma ve koruyucunun özelliği gelmiş bulunuyor arkadaşlar şu anda. Bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle attım arkadaşlar. Hemen şöyle şurada bir hız büyüsü patlatıyorum derken abi müthiş bir şekilde kullanılmaya başladı şu anda. Gerçekten bayağı iyi gidiyor. Orada kartal topuna kadar ulaştırdım hemen. Barbar Kral Kraliçeyi gönderiyorum arkadaşlar. Evet, oradaki çoklu cehennemin minnacık bir canı kaldı. Şöyle nereden takviye yapsınlar diye bakıyorum da şurada karaya bakan X'e beni gerçekten korkutuyor arkadaşlar. Şampiyonumu bekletme kararı aldım şu anda. Evet, yani o çoklu cehennem kulesi de inseydi çok tatlı olurdu çünkü canı çok az. Bu arada bu saldırıda biraz acemiyim. Ya ona rağmen arkadaşlar bu kadar güçlü bir şekilde çıktık işin içinden. Ben size söyleyeyim. Bence bu ordu iş yapabilir. Şimdi şuradan bir Barbar Kral özelliği gelsin arkadaşlar. Keşke havanlar tamamen vurduktan sonra atsaydım. Olsun, dediğim gibi problem değil. Şu an için bizi pek tehdit edecek bir şey göremiyorum ben. Oradaki Allah X'e insene be, ne kadar nazlı bir şey çıktın sen. Hemen şuradaki hava savunmasıdır, gizli Tesla'dır vesaire. Onlar için şöyle bir şampiyon takviyesi gönderdim arkadaşlar. 2 tane 3 tane ejderha görüyorum. Karaya bakan X'yi Tesla'lar görüyorum. Kaya saçar görüyorum. Şu an için 3 yıldız geldi gibi görünüyor. Ama yani net bir şey söylemek için tabii ki de erken canlarım ciğerlerim. Bak iskelet büyüsünden var ya, nefret ediyorum. İskelet tuzaklarından nefret ediyorum. Gerçekten şampiyonu en çok oyalayan şey şu iskelet tuzakları abi. Kesinlikle ve kesinlikle. Bu arada 1 dakika 20 saniyemiz var. Şampiyonun özelliği kullanıldı. Kraliçenin özelliğini halen kullanmadım arkadaşlar. Şöyle kraliçenin özelliğine basabilirim. Kolaylıkla 3 yıldız geldi. Bu orduya benim puanım arkadaşlar 10 üzerinden 10 diyebilirim. Çünkü orduda acemiyim.
Orada da acemiyim. En büyük sebep o yani. İlk defa oynamama rağmen çok kolay bir şekilde 3 yıldız aldık ve 57, 56, 55 yani sürede gayet ideal. Gayet mükemmel arkadaşlar. Evet, yaklaşık 52 saniye kala üçlemiş olduk. O köprü olayına tam olarak yapabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Birazdan videolarda tekrardan izleyeceğim. Umarım başarabilmişiz. Ya başaramasak zaten 3 yıldız gelmezdi. Biraz daha elimi alıştırırsam bence bu orduda ben bayağı iyi olurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen güzel bir köy daha bulalım ve gelelim efendim. Evet arkadaşlar, son derece ilginç bir köy buldum. Yani bu düzenli iş yapar mı yapmaz mı gerçekten hiçbir fikrim yok. Şimdi ne tarafa doğru uzatsam onu düşünüyorum. Biraz dağınık mı uzatsam? Acaba bu sefer kare ya da dikdörtgen şekilde mi atsam? Neyse, onu artık savaşın <laughs> ilerleyen dakikalarında yaparım arkadaşlar. O planı şuradan hemen canlarım iki tane ejderha attım. Bütün ejderhalarımı şu şekilde gönderdim. Ejder binicilerimi gönderdim. Siz orada ortadan buluşun mutlu mutlu. Mutlu mesut buluşun, bu sefer Zeppelin'i bir tık geç göndereceğim canlarım benim. Evet, o ejderlerimin 3 tanesi orada aşırı boşta kaldı. Yani girişim pek kuvvetli olmadı gibi görünüyordu. Hadi hayırlısı bakalım. Şurada bir koruyucu özelliği geldi artık arkadaşlar. Hava püskürtücüsü neredesin? Allah, hava püskürtücüsü gördü. Gördü, muhabbete gel şimdi. Şimdi klon büyümü elime aldım arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane patlattım. Abi bilmiyorum başarılı olabileceğim mi? Gerçekten bilmiyorum. Oradaki klon büyüm çöp mü olacak derken son anda patladı abi. Orada hortuma tutulduk. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Ben bunu saymam, ben bunu saymam. Çok kötü bir şekilde. Gerçi bu düzene iş yapmaz ya. Ya bu düzene belki iş yapardı da diğer taraftan saldırmamız lazımdı sanırım. Çünkü bu tarafa doğru uzatmamız lazımdı. Artık yavaş yavaş öğreneceğiz, eğiteceğiz. Bakalım kaç yıldız alabileceğiz buradan. Fazla bir beklentim yok ama sonuçta şu anda 4 tane hero'm da kapı gibi ayakta efendim. 2 tane de ejderha görüyorum o bölgeden. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız bakalım. Evet, en azından tekte kalmasak iyiydi. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Ben bu orduda şöyle azıcık elimi alıştırayım. Ya az önceki düzene çok iyi oturdu arkadaşlar. Şaka maka az önceki düzene cuk diye oturdu yani. O tarz bir düzen gelirse şey yaparız. Ya bunu da üçlerim de elim alışkın değil. Bahane vazdır. Bahanelerimiz her zaman olsun. <laughs> Evet, güzel. Kraliçemiz devam ediyor. Artık bu çileyi de... Aha, aha vallahi iki yıldız gelecek mi? Bastır. Allah kahretmesin. Belediyenin canına bak ya. Bezelye kadar canı kaldı arkadaş ya. Tamam, ben gidiyorum. Güzel bir köy bulayım. Hemen tekrar sizlerin karşısına geleyim. Hadi hoşçakalın. Evet efendim, güzel bir köy buldum arkadaşlar. Belediye binasının oradan kartal topuna kadar büyütmeye çalışacağım. Hava püskürtücülerin yeri kötü ama ben yine de şansımı denemek istiyorum efendim. Şuradan bir ejderha attım. Şuradan bir tane daha attım canlarım benim. Koridor güzelce daralsın. Harika abi. Hemen ejderha binicilerimi oyuna dahil ediyorum. Koruyucumu havaya aldıktan hemen sonra Zeppelin'imi gönderdim. Gitti efendim. Şurada artık özellik geliyor görmüş olduğunuz üzere. Şurada, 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 şurada patlatıyorum arkadaşlar. Hemen bir de hız büyüsü patlattım derken Zeppelin'im, ah benim canım benim.
Evet, yine klonun dışında mı kalacağız? Olamaz. Evet, son anda patladı arkadaşlar. Bir an gerçekten yine kardeşim patlamayacak sandım. Şurada barbar kralımı nereden soktum abi ben barbarı? Yanlışlıkla bir yerden bastım, bak gördün mü? Buraya basacaktım, ta oraya kadar gitti. Kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi şurada kartal topunun arkadaşlar bir an önce inmesi lazım. Barbar kralla beraber. O yüzden şampiyonumu da buradan oyuna dahil edeceğim az sonra. Evet, şuradan hemen şampiyonumu gönderdim abi. Evet, kraliçemin özelliğine basıyorum hızlı bir şekilde. Gayet iyi, gayet iyi. Güzel gidiyoruz. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Barbar kralımın da özelliğine bastım. Şurada mı dondursam, teklide mi dondursam? Hadi tekliye saklayalım. Bence yani şu an için cidden iyiyiz çünkü çok fazla ejderhamız var. Efendime söyleyeyim, şampiyonum ayakta. Kraliçemin canı fulleniyor abi. Yani beni mutsuz edecek herhangi bir şey göremiyorum gerçekten de şu anda. Tekli Cehennem Kulesi orada şampiyonumun minik petine saplandı. Şurada içi hem kraliçeyi arkadaşlar hem de tekli Cehennem Kulesi'ni dondurdum gitti. Çok güzel bir dondurma kullandım bence. Yani şu anda bizi tek sıkıntıya sokacak şey bir kaya saçardır efendim. İki hava savunmasıdır. Nasıl bir sonuç getirecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, şu an ejderlerimin hiç kalmaması bir tık can sıkıcı gerçekten de ama kraliçemin canı arkadaşlar durmadan şu anda yükleniyor. Bakalım. Bakalım efendim nasıl bir sonuç alacağız. Abi keşke kraliçemin özelliğine basmasaydım dedim şu anda. Kesinlikle dedim çünkü kraliçemin özelliği kalsaydı arkadaşlar yani %1500 falan 3 yıldız gelecekti. Şimdi depoya Allah. Evet. Ucu ucuna 3 yıldızı kaçırdık. Ah kirvem ah. Niye böyle oldu? Hı? Niye böyle oldu? Hava püskürtücülerin yerini beğenmemiştim ama gerçekten balonlar orada güzelce süzüldü. Kartal topunu alamadık. İlk hatamız, ikinci hatamız hava püskürtücüleri arkadaşlar sanırım balonları orada biraz yıprattı ama %95 gerçekten güzel bir sonuç bence. Bir saldırı daha yapmak istiyorum. Şöyle bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ordumuz eğitildi mi abi? Eğitilmemiş, hemen eğitilsin, geliyoruz. Evet efendim, güzel bir köy buldum arkadaşlar. Buraya saldırmak istiyorum ama nereden gireceğime pek karar veremedim derken şu bölgeden girmeye karar verdim arkadaşlar. Ejderlerimizi dağıtmamamız gerekiyor kesinlikle. Ejderleri dağıtırsak bayağı bir sıkıntı yaşarız. Şimdi kardeşim şuradan bir tane ejderha attım, bir tane buradan attım. Şampiyon hemen görme, hemen görme, az sonra gör, tamam mı canımın içi? Hemen bütün ordumu gönderiyorum arkadaşlar ve sakin bir şekilde bekliyorum. Bu arada artık şuralardan da hero'larla darlamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Koruyucumu rahatlıkla gönderdim şimdi. Şimdi Zeppelin'imi gönderdim. Tam Zeppelin çıkarken koruyucumun özelliğine basacağım. Evet, gayet iyi ilerliyoruz şu anda. Şimdi Zeppelin'in özelliği geldi. Şurada bir dondurma patlatmak istiyorum. Burada, burada ve burada arkadaşlar şöyle yaya yaya Klon büyülerimi gönderdim. Bir de hız büyüsü patlattım. Haydi bakalım kartal topuna kadar gitmen lazım. Harika bir şekilde kartal topuna kadar gönderdim arkadaşlar. Elim biraz daha sanki ısınmış gibi hissediyorum şu an gerçekten de. Şimdi şurada bir kaya saçar var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir de çoklu cehennem kulesi var. Yanında da bir tane X sayı var. Allah, yukarıda da kaya saçar varmış. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. <laughs> Barbar Kralımın özelliğine bastım canlarım benim. Oradaki şampiyonun takır tukur çalışması lazım. Oradaki ağır savunmaları alması lazım. Abi kaya saçar da indi. Arkadaşlar benim elim gerçekten alıştı bu arada. Yani bence bunun mantığını biz anladık. Ben size söyleyeyim. Yani uzun köylerde daha fazla iş yaptığını düşünüyorum arkadaşlar ama gerçekten de devamlı oynarsanız eğer mutlaka ve mutlaka her türlü düzende iş yapacaktır efendim. Şimdi kraliçemin özelliğine de bastım arkadaşlar. Artık kenarda kıyıda birkaç tane çerçöp kaldı. Şurada birkaç tane depo kaldı. O kadar askerin içinden gerçekten şuradaki iki tane iksir deposu nasıl çıktı anlamadım ama helal olsun. Takdire şayan bir durum. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir ve bilgilenmişsinizdir. Ben tabii ki de bu orduyla elim biraz daha alıştırıp arkadaşlar sizlere çok çok daha iyi videolar çekeceğim. Umarım dediğim gibi <laughs> eğlenmişsinizdir. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup like atıp bir de güzel yorum yapmayı unutmayın canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.